Ben neyi yanlış yapıyorum Sevim abla? Emine ben neyi yanlış yapıyorum? Ya benim ailemin bir damla gözyaşı akmasın diye ben uğraşıyorum, didiniyorum. Kardeşlerimin elinden tutmaya çalışıyorum ama elimden kayıp gidiyorlar. Kimsenin kalbini kırmamaya çalışıyorum, uğraşıyorum. Ama yine kalbi kırılan ben oluyorum. Sevim abla yoruldum ben. Ben çok yoruldum. Vallahi yoruldum. Can, Fırat, babam bunlar üzülmesin diye çok çalışıyorum, didiniyorum. Annen diyorum, büyüğündür. O kadar emeği var. Yapma diyorum, Feride sus diyorum. Sus Feride, sus Feride. Yine ben yiyorum tokadı.
Haklısın kızım. Senin yaşadıklarını dağ yaşasaydı yıkılırdı. Ama sabredeceksin. Tamam. Sabret benim güzel kızım. Sabırlı ol.
Sizi de üzdüm. Affedin ne olur.
Aa, aşk olsun ama Feride. Biz birlikte ağlayacağız. Biz birlikte üzüleceğiz. Sen bizim canımızsın.
Bak yukarıda Allah var. Allah görüyor, biliyor. Yani senin ayağına taş değse ben kızıma üzülmüş kadar üzülürüm. Ama artık senin yüzünün gülmesi lazım. Sen bize annenden emanetsin. Annenin hatırasısın sen bizim için kızım.
Aman ben işe gideyim artık. İyiyim demeye geldim halime bakın.
Haklısın kızım, sen işine git tabii. İşinden geri kalma. Bak bir şeye ihtiyacın olursa biz buradayız değil mi? Ha? Hadi, hadi işine. Hadi kızım.
Sağ ol Sevim abla.
Canım benim. Hadi bakalım.
Yavaşım.
Üzme kendini, tamam mı?
İyi ki varsınız.
Sen de öyle.
Süleyman abi, kolay gelsin, görüşürüz.
Sana da kızım. Kendine dikkat et Feride.
Siz de.
Emine. Güzel kızım sen hadi git bakayım şu mutfaktaki bulaşıkları falan hallet.
Olur tamam.
Hadi kızım.
Hayırdır Sevim? Kızın hali neydi öyle ya?
Allah hayır mı şer mi bilmiyorum ama sen hemen Faik abiye gidiyorsun. Onu ikna ediyorsun bir şekilde, biz bu kızı alıyoruz artık, istiyoruz.
Deme.
Dedim bile. Hatta ben bunu demekte geç bile kaldım bence. Ben artık o hasibe cadısına bu kızı ezdirmem.